Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Dragon Mania efsaneleri videosunda hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlık sistemi arka planda gördüğünüz üzere ne aklınıza geliyor arkadaşlar sizce? Bence gayet iyi biliyorsunuz ki bugün oda ziyaretleri yapıyoruz. İşte söz verdiğim kardeşlerim vardı tabii ki arkadaşlar ve onları da unutmadık. Onları da bugün adalarını ziyaret edeceğiz arkadaşlar. Daha fazla ada ziyaretleri videosu istiyorsanız arkadaşlar like'leri, aboneleri atmayı unutmayın. Videoda sonuna kadar izleyin ve yorumlarda da bana yazın arkadaşlar. Kimler ada ziyaretleri istiyor? Tabii ki isim yazmanız gerekiyor. Arkadaş olmamız gerekiyor oyunda arkadaşlar. O yüzden de yapıştırın diyorum ve hızlıca hemen oyunumuza geçmek istiyorum arkadaşlar. İlk başta Hüseyin kardeşim bana yazmıştı bayağıdır arkadaşlar ve onu da hemen burada ziyaret etmek istiyorum. İsmi otuz iki seksen dört otuz beş, hemen bakıyorum otuz iki seksen dört otuz beş, işte burayı üstü sabitledim kardeşimi. otuz iki seksen dört otuz beş Hüseyin kardeşim, hemen onu ziyaret ediyorum. Tabii ki arkadaşlar bakalım Ejder ustası otuz iki seksen dört otuz beş, yüz yetmiş iki tane ejderi varmış bizim klanımızda, abone oyun klanında üye kendisi yetmiş beşinci seviye gelmiş. Mao ejderini buraya yerleştirmiş, işte mükemmel. Ve en iyi ejderi de Nilüfer ejder arkadaşlar, kırk beşinci seviyede. Hüseyin kardeşim bana destek olduğu için yorumlarda ona çok teşekkür ediyorum. Ve şimdi hemen adasına bakıyorum arkadaşlar. Adasına bir göz atalım arkadaşlar. Haydi bakalım. Seviyorum ya ada ziyaretleri yapmayı. Antik geçitle burayı başlattı. Bakalım şurada yeni ada vardı arkadaşlar. Oydo. <laughs> Ona henüz açmamış ama ileriki zamanda açar kardeşim. Deprem ejder, avokado ejder, dağ ejder, tozlu ejder. Burada goblin ejder karşımda arkadaşlar. Gördüğünüz üzere goblin ejder. <laughs> Çirkin bir ejder ama ben seviyorum. Minotaur ejderi gördük arkadaşlar. Yanında güzel ejderler, sivri ejder yanında arkadaşlar. Çok güzel ejderler var gerçekten. Yine burada tuğla ejderi görüyorum arkadaşlar. İşte yavaş yavaş böyle gidiyoruz. Fosil ejder de galiba bu, magnet ejder, mıknatıs ejder. Oyda mıknatıs ejderin kafası çekti birbirine <laughs> yapıştı. Yavaş yavaş, sakin sakin olun diyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi mumya ejderdi sanırsam. Bu da güzel ejderler çıkarmış kardeşim. Helal sana arkadaşım, helal diyoruz ve devam ediyoruz bakalım diğer adaları gezmeye. Muz ejder, füze ejder, cadı ejder görüyoruz arkadaşlar. Bütün ejderleri sayamıyorum. Aklıma gelen ejderleri sadece söyleyebiliyorum. Şövalye ejderdi bu sanırsam arkadaşlar. Meteor ejder, samuray ejder burada arkadaşlar. Güzel ejderler yine var burada. Kaplumbağa adasına dönelim bakalım şimdi. Kaplumbağa adasında su yerleşimlerini yerleştirmiş. Güzel ejderler yine çıkarmış kardeşim. Helal sana, mükemmel ejderler. Böyle zoom girerek gidiyorum arkadaşlar. Ejderleri de siz de görün. Maske ejder burada arkadaşlar, güzel. Bulut ejder sanırsam arkadaşlar bebek haliyle duruyor. Sirvikaya ejder burada mükemmel gözüküyor. İşte arkadaşlar çok güzel ejderler burada. Yengeç var bir tane. <laughs> Burada gidiyor. Ve arkadaşlar gördüğünüz üzere on numara beş yıldız ejderler mevcut kardeşimin adasında. Helal. Kaplumbağa adası Karla da henüz açık değil. İleriki zamanda açacaktır kardeşim. Güzel savaşıyor. Gerçekten mükemmel ilerliyor. Buradaki adaya göz atalım arkadaşlar. Buradaki adada da güzel yeşil yeşil her şey yemyeşil mükemmel mantar ejderi görüyoruz arkadaşlar. Burada sırıtıyor bize güzel bir şekilde mantar ejder ağzını açtı. Mantar ejder güzel şekilde arkadaşlar. Keçi ejder hala bu içimde. Keçi ejder ben alamadım arkadaşlar ya. <laughs> Keçileri kaçırmıştık biz o zamanlar. Baston şekeri ejderi görüyorum. Burada devam ettiğimizde çok güzel ejderler yine mevcut. Kabilesel balon ejder güzel bir şekilde arkadaşlar. Aksilot ejder burada, semender ejder bebeksi haliyle burada <laughs> gülüyor o da. Zombi ejder gördüm arkadaşlar. Eflatun ejderi sanırsam bu mükemmel. Burada kanguru ejder, kurabiye ejder arkadaşlar. Arı ejder çok güzel. Aga be, mükemmel kardeşim almış. Anka ejderi almış arkadaşlar. Haftanın ejderi biliyorsunuz ki arkadaşlar biz de çıkardık tabii ki, merak etmeyin arkadaşlar. Ama geçen videoda gösteremedim çünkü garantiden gelmişti. Sürpriz sürpriz sürpriz, işte mükemmel. Bu ne ya arkadaşlar, güzel arkadaşımız İsimlerin baş harfini yazmış buraya. Benim baş harfim ve kardeşimin baş harfi Hüseyin on numara beş yıldız olmuş. Teşekkürler ediyorum kardeşime. İşte bu arkadaşlar, çok güzel sürprizler yine var. Çok seviyorum sürprizleri. İşte bu diyoruz arkadaşlar. Ve ejderlere devam edelim. Yeti ejder. Burada tapınaklar var. Güzel, burada süslemeler var. Çiftleştirmeler devam ediyor. İniği biraz arkaya saklamış kardeşim. Güzel kuluçka hane de burada. Mükemmel kardeşim. İşte bu. Çok teşekkürler sürpriz için Mert ve Hüseyin baş harflerimiz on numara beş yıldız. Buradaki oyuncak adasını henüz açmamış. İleriki zamanda açacaktır kardeşim. İşte bakalım şu adaya gidelim. Şu adayı da görmedik baştan bakalım. O robot tavuk ejder. Robot tavuk ejder. Sevdiğimiz ejderlerden arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine buradan ilerliyoruz arkadaşlar. Çok güzel. Bak burada çok güzel bir ejderdi. İsmini unuttum şimdi. Hemen bakıyoruz. Yanar döner ejder arkadaşlar. O kadar çok ejder var ki bütün hepsini aklınızda tutmanız imkansız. Bakın bak burada çok güzel bir ejder var. Masası ışıyan öz ejder arkadaşlar. Bu da çok iyi ve on numara beş yıldız. Bu ne? Aga be, bu bende yok. Şapşal palyaço ejderi çıkarmış kardeşim. Aga be, çok iyi. Şapşal palyaço ejder arkadaşlar. Niye bende bu yok ya? Kıskandım şimdi.
<laughs> Güzel oydu o. Burada bir şey daha var kardeşimin. Bu ne? Bu ne? Alışveriş delisi ejder. Çok iyi ve helal sana Hüseyin kardeşim. on numara beş yıldız ejderleri gördüm. Bir tane daha ejder var burada. Bu da semavi öğrenci ejder. Aga be. Çok güzel. Mükemmel ejderler yakalıyor. Tebrik ederim kardeşim seni. Helal sana diyorum arkadaşlar. Çok iyi. Çok başarılı ilerliyor. Umarım daha fazla gelişir. İleriki başarılarını da görürüz arkadaşlar. Tabii ki tek bir ada ziyaretlerine kalmayız. İleride kardeşim tekrardan isterse yeni başarımlar elde ederse onları da görürüz. Burada da yeni ejderimiz zaten Kozmik Prizma ejderi de yerleştirmiş aşağı tarafı arkadaşlar. Güzel, ben sevdim. Mükemmel bir adaya sahip ve buradaki ejderler de on numara beş yıldız Hüseyin'sin. Çok tebrik ediyorum kardeşim ve bir sonraki arkadaşımıza geçiyoruz. Ona teşekkür edip bakalım şimdi bir sonraki arkadaşımız Murat Ç. Bakalım şimdi Murat kardeşimize bir göz atalım. O da istemişti arkadaşlar. Ona da bir bakmak isteriz tabii ki. Ada ziyaretlerine hemen gittik arkadaşlar. Şimdi burada tekrardan ejderlerimiz göze çarpıyor arkadaşlar. Burada bir tane ejder var. Unuttum ismini. Çırpınır ejder. Evet, şimdi aklıma geldi. Çırpınır ejder. Güzel kavun ejderi görüyorum. Burada arkadaşlar tohum ejder sanırsam var burada. İşte on numara beş yıldız güzel ejderler. Bambu ejder burada bebek haliyle duruyor. Jaws ejder yanında arkadaşlar. Goblin ejder yine karşımıza çıkan ejderlerden. Bakalım devam ediyoruz. Oydo, bunlar çok tehlikeli. Kabus ejder, ninja ejder, kabus ejderden korkuyoruz arkadaşlar. Şimdi bakalım şimdi burada başka ne ejderler varmış. Muz ejder kaydı düştü. <laughs> Umarım bir şey olmamıştır. Kırmamıştır bir yerlerini arkadaşlar. Muz ejder burada. Burada tören ejderi görüyoruz arkadaşlar. Taklalar atıyor. Bakalım şimdi hemen buradan arkadaşlık puanı göndereceğim ama biraz üstte. Neyse biz gezelim. Oraya doğru gideceğiz zaten. Buradaki devam ediyoruz arkadaşlar. Maske ejder, samuray ejder, yine burada yıldız tozu ejder ve civa ejderlerden güzel ejderler yakalamış arkadaşlar. Helal, tebrikler kardeşim. Bakalım şimdi devam ki. Bakalım şuradaki sağdan devam edelim arkadaşlar. Efsanevi yerleşimlerde buz hokey ejderdi sanırsam, bu hokey ejder miydi? O, hokey ejder arkadaşlar. Buz hokey oynuyor zaten. Burada droid ejder var yanında arkadaşlar. Güzel güzel ilerlemeler kat ediyor kardeşim. Helal sana, işte mükemmel ejderler yakalamış. İşte masalsı Allı cevher ejder işte gelmiş, işte mükemmel yerleştirmiş kardeşim. Helal sana diyorum kardeşim. on numara beş yıldız Murat. Bakalım profiline göz atmadık tabii ki. Murat'ın da profiline bir bakmak istiyorum. seksen birinci seviyede dokuz saat önce aktifmiş. yüz doksan dört tane ejderi varmış. Abone oyun klanında en iyi ejderi de Tololoçe ejder. İşte bu.
<laughs> Çok güzel. Torolaçı ejder de mükemmel. Bakalım devam ki arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada çok güzel baykuş ejderi görüyoruz arkadaşlar. Yanında da güzel bir ejder var ama bunu tanımıyorum. Ne bu? Kuşburnu ejder. Çok iyiymiş. Bende olmayan ejderlerden kuşburnu ejder, minotor ejder, sevgili ejderi gördük. Kaplumbağa adasına geçelim arkadaşlar. Kaplumbağa adasında da güzel, burada mükemmel bir dap ejder, masalsı ejderlerden arkadaşlar ve yanında kristal ejder sanırsam bu arkadaşlar. Evet, kristal ejder, masalsı ejderlerden, yanında karnaval ejderi görüyorum arkadaşlar. Burada cappuccino ejder, çok güzel ejderler. O da yakalamış arkadaşlar. Avokado ejder gözüküyor. Oy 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 oy, mükemmel. Oh, böyle on yıllık ejder. İşte bu. Bu da neden gelmedi ya on yıllık ejder? Nereden çıkardınız bunu? <laughs> Ben niye alamadım bunu o ya? O mu atladık sanki bir tur. Olsun, sıkıntı yok. Şimdi Karlı Adayı açmaya başlamış kardeşim. Arkadaşlık puanı gönderiyorum buradan kendisine. Bakalım arkadaşlar. Güzel. Burası da temizliyor ve çok güzel ilerliyor. Kronos'u kaçıncı? Birinci seviyede. İleriki zamanda Kronos'u da çalıştıracak. Güzel şeyler yapacak. Karla da henüz açık değil arkadaşlar. Ve ileriki zamanda bütün her şeyde açacaktır kardeşim. Bütün adalara baktık mı sanırsam bu adayı atladık. Burayı da bir bakalım. Keçi ejderi gördüm çünkü. <laughs> Semender ejder oydu. Çok güzel arkadaşlar. Bir tane kutu ejder. Çok sevdiğim ejderlerden. Gerçekten değişik ejderlerden arkadaşlar. Mükemmel ejderler var arkadaşlar. Mesela bu ejderi tanımıyorum. Bu neymiş? İşçi ejder. Bu da güzelmiş. Güzel bir ejderimiz var burada. İşçi ejder. İşte güzel. Bu adayı da göz attık kardeşim. Helal sana. Uçan adalar henüz açık değil tabii ki. Bakıyoruz sağa sola atladığımız bir yer olmasın arkadaşlar. O yüzden de belki kardeşim bir şeyler yapmıştır ve ben de atlarsam çok üzülürüm arkadaşlar. Tamam, sıkıntı yok. Her şey normal ve ileriki zamanda gelişmelerini kat edecektir Murat kardeşim ve ona da teşekkürler edip onu da adasından ayrılıyoruz. Bakalım şimdi notlarıma hızlıca bir bakmak istiyorum. Hangi arkadaşımız yazmıştır? Efe kardeşim yazmış bir de tabii ki ve Erdem kardeşimi ziyaret edeceğim. Bakalım şimdi Efe kardeşim burada hemen ziyaret edelim. Ondan sonra da Erdem kardeşimizi bir ziyaret edeceğiz arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz işte çiftleştirmeler burada devam ediyor arkadaşlar. Efe kardeşimin profiline göz atalım. altmış dördüncü seviyede arkadaşlar. kırk sekiz tane ejderi var. Abone oyun klanında, bizim klanımızda en iyi ejder kara muhafız ejder arkadaşlar. Bakalım kardeşim tapınaklarını yükseltiyor arkadaşlar güzel bir şekilde ve şuradaki adayı henüz açmamış, yeni başlamış. Kronos henüz açık değil, ileriki zamanda açacaktır. Efsanevi yerleşimlerini yerleştirmiş, güzel ejderler başlangıçta çıkarmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi cıvıl cıvıl yapmış ve güzel ve nizami şekilde temizlemiş ve çok güzel de bırakmış arkadaşlar. on numara beş yıldız ilerliyor kardeşim. Tebrik ederim. Güzel ejderleri yakalamış ve burada devam, efsanevi yerleşimlerden devam ediyor kardeşim. İleriki zamanda biraz sorun çıkartabilirsin kardeşim. Burada güzel, bakın burada Dracula ejder yarasaya dönüştü bir anda.
<laughs> Çok güzel. Arkadaşım efsanevi yerleşimlerle devam edebilirsin ama ileriki zamanda biraz sıkıntı çıkar. Neden? Çünkü efsanevi yerleşimlerin bir süresi var. Seviye atlaman gerekecek. O yüzden de efsanevi yerleşimlerden kurtulup normal yerleşimlerine geçmen gerekir diye bir tiyo verelim. Şuradaki adayı henüz açmamış. Uçan adalar henüz açık değil, karlı adalarda. Ona keza ama güzel ilerliyor. Mükemmel. Tebrikler diyorum kardeşim. Başarıların devamını diliyorum Efe kardeşim. Bakalım şimdi hemen Erdem kardeşimi bir geçmek isteyeceğim arkadaşlar. Erdem'i de burayı tabii ki baktık, burada bulduk. Burada ziyaret edelim. Erdem kardeşim de ona da bir profiline göz atalım arkadaşlar. Erdem elli üçüncü seviyede yüz bir tane ejderi varmış. Abone klanında kavun ejder, güzel ejderlerden kavun ejder en iyi ejdermiş. Bakalım şimdi burada başlattı bize oyun keçi. Aga be, şu keçi var ya, her seferinde karşıma çıkıyor arkadaşlar. Ada ziyaretlerinde gözlerim yeşeriyor ve ağlamak istiyorum arkadaşlar. Gerçekten alamadık şu keçiyi ya. Semender ejder, karatek ejder, yeti ejder yan yana, ninja ejderi de gördük burada arkadaşlar. Bakın çok güzel ejderler yine mevcut. Goblin ejder, buz ejder, burada korsan ejder, rüzgar kabilesel, burada mükemmel ejderler, boşluk ejder arkadaşlar, füze ejder falan, bunları hepsini burada gördük ve yavaş yavaş ilerliyoruz tabii ki. Bakalım şuradaki adaya geçelim. Avokado ejder, cin ejder çok güzel. Hemen arkadaşlar bunu gönderelim. Kozmik ejder, yıldız tozu ejder var burada arkadaşlar. Fil ejder, mükemmel ejderler ve burada da çiftlikler, tapınaklar yerleştirilmiş. Evet, Erdem kardeşimiz çok güzel adalara sahip olmuş. Bakalım buradaki ejderlere yine tapınaklar, çiftlikler, güzel ejderler, mükemmel ejderler mevcut. Çavuz ejder, civa ejder burada arkadaşlar gördüğünüz üzere mükemmel. Ragnarok ejderdi sanırsam bu. Evet, bu da çok güzel bir ejder arkadaşlar. Mükemmel ejderleri yakalamış kardeşim. Helal diyorum, tebrik ediyorum. Bakalım devam edelim arkadaşlar. Adalar devam ediyor tabii ki arkadaşlar. Bütün yerleşimler burada. Efsanevi yerleşimle yerleştirmiş kardeşim. Burada İmparatoriçe ejderi görüyorum. Samuray ejder arkadaşlar. Ayçiçeği ejder zıplayıp duruyor. Bakalım kaplumbağa adası açık mı? Henüz açık değil. İleriki zamanda kardeşim Kaplumbağa Adası'nda açacaktır arkadaşlar. Müthiş adaları gördük yine bugün on numara beş yıldız adalar arkadaşlar. Gerçekten bütün kardeşlerimi tebrik ediyorum. Söz verdiğim gibi ada ziyaretleri yaptım arkadaşlar. Eğer siz de ada ziyaretleri istiyorsanız lütfen yorumlarda yazın. Ama tabii ki oyundaki isminizi de yazmanız gerekiyor. Bir tane abone, bir tane like atarsanız çok güzel olur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.